Bilgisayar kamerasıyla bir kayıt yapayım dedim. Bakayım, deneyeceğim nasıl olacak. Göreceğiz. Ama ışık çok güzel gibi gelmiyor şu anda bana. Neyse, bakacağız. Galatasaray bugün farklı kazandı. Daha da farklı kazanabilirdi. İlk yarı 4-0 bitti. İlk yarı çok daha farklı bitebilirdi. Daha 27. saniyede Diagne gol attı. 28 diye açıkladılar. Sonra Hande Sümertaş düzeltmesi geldi. 28. 27. saniyeye çektiler. Eyvallah. Uf, işte kaç haftadır olan hikaye. Antalyaspor'la 0-0 berabere kaldığımız maçta demiştim ki benim hakkım bu takıma helal. Çünkü uğraştılar, çabaladılar, gösterdiler kendini falan. Ama Konya maçında öyle olmamıştı mesela. Ya taraftar ister ki takım çabalasın, çabalasın, çabalamasın, çabalasın. Olmuyorsa da olmuyor. Ama çabalamama kadar kötüsü yok. Ya çünkü tribündeki taraftar, maçı televizyondan izleyen taraftar, futboldan hiç anlamasa, oynamayı bilmese bile o kadar net ki bu. Formayı ona verseler kıçını yırtacak herif. Belli yani. Onu durduramazsın. Yani 5. dakikada pili bitse bile o 5 dakika eskiler şey derlerdi, kıçına nişadır sürülmüş gibi derlerdi. Öyle koşacak o herif. Belli yani. Şimdi öyle olunca takım koşmayınca milyon eurolar, liralar, paralar kazanıp çabalamayınca oyuncu, taraftar isyan ediyor. Buna bir şey diyemezsin. O kadar haklı ki. Ha, bugün gördük ki Fatih Hoca'nın kulübede olması lazım. Levent Hoca'yla, Ümit Hoca'yla falan olmuyor bu işler. Kusura bakmayın yani. Hocalar da kusura bakmasın da taşeronla olmuyor yani. Fatih Hoca'nın kendisinin olması gerekiyor orada. Ne olursa olsun. Bunun dışında Taylan muhteşem bir oyuncu imiş meğerse. Bunu gördük. Haftalardır görüyoruz da ya bugün artık iyice yükseldi. Oğulcan'ı zaten biliyoruz. Oğulcan'la tanışmışlığım var. Birlikte çalışmışlığımız var. Eyvallah. Hiçbir şey yapmasa bile çabalayan çocuk. Yetenekli de olur ondan. Çok net olur yani. Daha hala futbol yaşı itibariyle çok genç. Bir futbolcunun asıl olgunluk döneminin 28'ler olduğunu düşünürsen daha hala 25 yaşında falan bir çocuk bu. Kesin ondan olur. Bunun dışında Arda Açıkçası Arda'nın gelmesini istemeyenlerden biriydim ben. Hocaya milli takımda yaptıkları yüzünden. Aslına bakarsanız hoca affettikten sonra biz ne diyebiliriz ki, ama yine de işte böyle kaçmıştı. Yani benim Arda ile olan tanışıklığım falan yok elbette ama Arda'nın bizden gitmeden önce Arda'yı ne kadar savunduğumu herkes bilir. Açın Galatasaray Sözlük'te var. Arda'yı o kadar savunuyorum diye benim hakkımda 8-10 tane böyle 8'er 10'ar A4 sayfası şey var. Aleyhimde entry var. Nereden biliyorum? Çünkü print aldım, okudum. İnternetten okuyamadım onları. O kadar uğraşamadım. Herifler yazmışlardı yani zamanda. Hala duruyor onlar orada. Meraklısı bakar. Bunun dışında Fatih Hoca'nın hücum planı yok diyorlar. Hücum planı yok mu? Ah be kardeşim be. Ah be. Ha, Belhanda. Belhanda. Evet, Belhanda bu. Olması gereken bu zaten. Belhanda ile ilgili problemim bu zaten benim. Belhanda'nın yapması gereken bu. Yapabileceği de bu. Bu yeteneğin olduğunu biliyoruz. Zaten bütün dünya biliyor. Niye Fenerbahçe bilmem kaç sene önce Belhanda'yı almak için uğraştı? Çünkü Belhanda bu. Ama herif yapmıyor. Benim problemim bu. Yeteneklerini, var olan yeteneklerini göstermiyor. Göstermeyince ben de arıza çıkıyor. Kusura bakmayın. Ha, sövmek mövmek dediler. Ben hiçbir Galatasaray futbolcusuna sövmedim bugüne kadar. Sövmem de falan. Şöyle kapatacağım. Ya arkadaş bu ne efsane tişörttür ya. 2006 senesindeki tişört bu. Bak renklerde solma yok. Hiçbir şey yok. Meşhur Denizli hikayesi bu. 2006 Denizli maçından, Denizli'de Fenerbahçe'nin berabere kalıp şampiyon olduğumuz maçtan sonra, belki de önce olabilir, çok emin değilim. Çıkan tişört bu. Renkte solma yok, solma. Seviyorum sizi. Bu gece sinirli değiliz. Keyfimiz yerinde. İyi geceler.